16. Bölüm. Üç rüyayı dizi halinde ardarda gördü. İlk rüya zıvanadan çıkmış kediler rüyasıydı ve yaşam boyu çektiklerine göndermede bulunuyordu. İkincisi kendi infazının görüntüleriydi ve bunlar sayısız biçimde gerçekleşiyordu. Üçüncüsü ölümden sonraki yaşamıydı. Burada acı, ıstırap ve utanç sonsuza kadar süren bir aşamaya dönüşüyordu artık. Bu rüyalar yoruma gerek göstermiyordu. Thomas'a yönelttikleri suçlama öylesine açıktı ki, erkeğin tek tepkisi başını öne eğip hiç sesini çıkarmadan kızın elini okşamak oluyordu. Rüyalar oldukça ayrıntılı ama aynı zamanda çok da güzeldiler. Freud rüya kuramında bir noktayı gözden kaçırmış anlaşılan. Rüya görmek sadece bir iletişim ya da şifreli iletişim diyelim isterseniz, edimi değildir. Aynı zamanda estetik bir etkinlik, bir imgelem oyunu, kendi başına değeri olan bir oyundur. Rüyalarımız bize düş kurmanın, olmayan şeylerin rüyasını görmenin, insanlığın en köklü gereksinimleri arasında olduğunu kanıtlar. Tehlike buradadır işte. Rüyalar güzel olmasa çarçabuk unutulurdu. Oysa Teresa tekrar tekrar rüyalarına dönüyor, zihninde onları gözden geçiriyor, efsanelere dönüştürüyordu. Thomas, Teresa'nın rüyalarının eziyet dolu güzelliğinden yayılan büyünün tutsağı olarak yaşıyordu sanki. Bir keresinde şarap mahzeninde karşılıklı otururlarken, "Sevgili Teresa, tatlı Teresa, seni benim elimden alan nedir?" dedi ona. Sanki gerçekten bu dünyadan çekip gitmek istermiş gibi her gece ölüm rüyaları görüyorsun. Gündüzdü, akıl ve güç ikisi de yerli yerindeydi. Cevap verirken Teresa'nın kadehinden aşağıya yavaşça bir damla kırmızı şarap süzüldü. Elimden hiçbir şey gelmiyor Thomas. Evet anlıyorum, biliyorum, beni seviyorsun. Başka kadınlarla olan kaçamakların öyle büyütülecek şeyler değil, biliyorum. Gözlerinde aşkla baktı Thomas'a. Ama gelecek geceden ve rüyalarından korkuyordu. Yaşamı ortadan ikiye bölünmüştü. Hem gece hem gündüz onu ele geçirmek üzere yarışıyordu. 17. Bölüm. Gözü daha yükseklerde bir yerde olan herkes günün birinde gözünün kararabileceğini hesaba katmalıdır. Nedir göz kararması? Düşme korkusu mu? Peki ama gözetleme kulesinin sapasağlam trabzanları da olsa bu korkuya kapılırız. Neden? Yok, göz kararması düşme korkusundan farklı bir şey. Bizi çağıran, bizi kışkırtan, altımızdaki boşluğun sesidir göz kararması. Düşme arzusudur. Bu arzunun karşısında dehşete kapılır, kendimizi korumaya çalışırız. Havuzun çevresinde uygun adım yürüyen çıplak kadınlar, Teresa'nın ölü olduğuna yürekten sevinen cenaze arabasındaki kadınlar. Bunlar Teresa'ya korku veren aşağıdakilerdi. Kaçmıştı bunların yanından ama garip gizemli bir biçimde onu gene yanlarına çağırıyorlardı. Onun göz kararması onlardı. Ama yazgısından ve ruhundan vazgeçmesi için tatlı, neredeyse sevinç dolu bir çağrıda bulunduklarını duyuyordu. Kendini çağıran ruh yoksunluğunun ağız birliği.
Üstelik zayıf anlarında bu çağrıya kulak verip annesinin yanına dönmeye hazırdı. Ruhunun tayfalarının bedeninin güvertesinden sürüp atmaya hazırdı. Annesinin arkadaşları arasında bir yere inmeye, onlardan biri osurduğu zaman kahkahalarla gülmeye hazırdı. Havuzun çevresinde onlarla birlikte çırılçıplak yürüyüp şarkı söylemeye hazırdı. 18. Bölüm. Doğru, Teresa evden ayrıldığı güne kadar sürdürmüştü annesiyle kavgasını ama onu sevmekten hiçbir zaman vazgeçmediğini de unutmayalım. Annesi sevgi dolu bir sesle isterse onun için yapmayacağı şey yoktu. Kendinde evde ayrılma gücünü bulmasının tek nedeni bu sesi hiç duymamış olmasıydı. Teresa'nın annesi saldırganlığının kızı üstünde artık bir etkisi kalmadığını anlayınca huysuz mektuplar yazmaya başladı. Kocasından, patronundan, sağlığından, çocuklardan yakınıyor, Teresa'dan başka kimsesinin kalmadığını söylüyordu. Teresa sonunda aradan 20 yıl geçtikten sonra annesinin sevgisinin sesini duyduğunu sandı ve geri dönmek geldi içinden. Üstelik kendisini öyle zayıf hissediyordu, Thomas'ın kaçamaklarından o kadar sersemlemişti ki bu duygusu giderek güçlendi. Thomas'ın yaptıkları güçsüz kalmasına yol açıyor, bu da o önüne geçilmez düşme arzusuna, göz kararmasına götürüyordu onu. Bir gün annesi telefon etti. Kanser olduğunu, birkaç aylık ömrü kaldığını söyledi. Bu haber Teresa'nın Thomas'ın kaçamakları karşısında umarsızlığını isyana dönüştürdü. Annesine ihanet ettiğini söyleyerek suçladı kendi kendine. Hem de kendini sevmeyen bir adam için. Annesinin ona eziyet etmek amacıyla yaptığı her şeyi unutmaya razıydı. Annesini anlayacak konumdaydı artık. Aynı durumdaydılar. Annesi üvey babasını tıpkı Teresa'nın Thomas'ı sevdiği gibi seviyordu. Üvey babası da tıpkı Thomas'ın kaçamaklarıyla kendi hayatını zehir ettiği gibi sadakatsizlikleriyle annesine işkence çektiriyordu. Annesinin kötü olmasının nedeni onca acı çekmiş olmasıydı. Teresa Thomas'a annesinin hasta olduğunu, bir hafta izin alıp onu görmeye gideceğini söyledi. Sesi hınç doluydu. Onu geriye annesine çağıran gerçek nedenin göz kararması olduğunu sezen Thomas yolculuğa karşı çıktı. Kasabanın hastanesine telefon açtı. Kanser olayları tüm ülkede son derece titiz bir biçimde izlenip kayıtlara geçiriliyordu. Onun için Teresa'nın annesinin bu illete yakalandığı yolunda bir kayıt bulunmadığını, hatta kadının bir yılı aşkın bir süredir doktora bile görünmediğini öğrenmesi zor olmadı. Teresa Thomas'ın sözünü dinledi ve annesini görmeye gitmedi. Bu karardan birkaç saat sonra sokakta düştü, dizini yaraladı. Yürürken topallamaya başladı. Neredeyse her gün düşer oldu. Yolundaki eşyalara çarpıyor ya da en azından elinden bir şey düşürüyordu. Karşı konulmaz bir düşme arzusunun peşindeydi. Sürekli bir göz kararması içinde yaşıyordu. Kaldırın beni demek ister gibi durmadan düşen bir kişi. Thomas onu sabırla kaldırdı durdu.
19. Bölüm. Seninle atölyemde sevişmek istiyorum. Çepçevre seyircilerle sarılmış bir sahne gibi olacak. Seyircilerin yakına gelmesine izin verilmeyecek ama gözlerini bizden alamayacaklar. Zamanla bu imge baştaki acımasızlığını biraz olsun kaybetti ve Teresa'yı heyecanlandırmaya başladı. Sevişirlerken Thomas'ın kulağına bu sahnenin ayrıntılarını fısıldar oldu. Derken aklına bir fikir geldi. Thomas'ın sadakatsizliklerindeki lanetlenme duygusundan kurtulmanın bir yolu bulunabilirdi belki. Thomas'ın tek yapması gereken onu da yanında götürmesiydi. Sevgililerine giderken onu da yanına katmasıydı. Belki o zaman bedeni bütün ötekilerin arasında ilk ve tek beden olurdu gene. Bedeni Thomas'ın duello tanığı, yardımcısı, öteki beni olabilirdi. Onları senin için soyar, yıkar, sana getiririm diye fısıldıyordu birbirlerine sıkı sıkı sarılırlarken. İkisinin birbirine karışıp birbirlerinde eriyip bir hünsa olmalarını özlüyordu. O zaman öteki kadınların bedenleri onların elinde oyuncak olacaktı. 20. Bölüm. Ah, onun çok kadınlı yaşamının öteki beni olsa. Thomas anlamayı reddediyordu ama Teresa bu fikri aklından bir türlü silip atamıyordu. Bu yüzden Sabina ile olan dostluğunu geliştirmeye çalıştı. Sabina'nın bir dizi fotoğrafını çekmeye önermekle başladı işe. Sabina Teresa'yı atölyesine çağırdı. İşte en sonunda o geniş oda ve tam ortasında görkemli eşya gözlerinin önündeydi. Büyük dört köşe sahne benzeri yatak. Senin buraya daha önce gelmemiş olduğunu düşündükçe çok utanıyorum dedi Sabina, ona duvara dayalı resimleri gösterirken. Hatta inşa halindeki bir çelik fabrikasını gösteren eski tuvallerden birini çekti çıkardı. Okuldayken yapmıştı bunu. Bütün öğrencilerden en katı gerçekçiliğin istendiği dönemde. Gerçekçi olmayan sanatın sosyalizmin kökenlerini kuruttuğu söyleniyordu. O zaman işi inada bindirme ruhu içinde öğretmenlerinden de katı olmaya çalışmış ve fırça darbelerini gizleyerek renkli fotoğrafı çok andıran bir üslupla çalışmıştı. Bu üzerine kazayla kırmızı boya damlattığım bir resim. Önce müthiş keyfim kaçtı ama sonra hoşuma gitmeye başladı. Damlayan boya bir yarık gibi duruyordu. İnşaat alanını eski püskü bir fon bezine dönüştürmüştü. Üzerine inşaat alanı resmi yapılmış bir fon bezine. Yarıkla oynamayı içine doldurmaya başladım. Arkada görünenin ne olabileceğini merak ediyordum. İşte ilk resim dizime böylece başladım. Sahnenin ardı dedim bu diziye. Tabii ki bu dizideki resimleri kimseye göstermiyordum. Akademiden kovulurdum yoksa. Yüzeyde hep en ince noktasına kadar resmedilmiş gerçekçi bir dünya vardı ama altta fon bezinin oluşturduğu yarık tuvalin ardından farklı bir şey, gizemli ya da soyut bir şey pusuya yatmıştı.
Bir an sustuktan sonra ekledi. Yüzeyde anlaşılabilir bir yalan, altında aklın alamayacağı bir gerçek. Teresa pek az profesörün öğrencisinin yüzünde görebileceği büyük bir dikkatle dinledi. Sabina'nın yaptığı ya da yapmakta olduğu bütün resimler gerçekten de aynı düşünceyi konu edinmişlerdi. Hepsinin deyim yerindeyse üst üste bindirilmiş fotoğraf görüntüleri olduğunu kavramaya başladı. Bir manzara resminde resmin içinde parlayıp çıkan eski moda bir masa lambası, elmalardan, cevizlerden ve küçük yılbaşı çamından oluşturulmuş bir natürmortta tuval bezini yırtarak ortaya çıkan bir el. Sabina'ya karşı büyük bir hayranlık dalgası doldu içine. Üstelik Sabina ona arkadaşça davrandığı için korkudan, kuşkudan arınmış bir hayranlıktı bu. Çarçabuk dostluğa dönüşüverdi. Fotoğraf çekmeye geldiğini neredeyse unutuyordu. Sabina ona hatırlatmak zorunda kaldı. Teresa sonunda resimlerden gözünü ayırdı ayırmasına ama gözü bir kere daha odanın ortasına kondurulmuş sahne gibi yatağa ilişti. 21. Bölüm. Yatağın başucunda küçük bir masa duruyordu. Masanın üzerinde ise berberlerin üzerine peruka yerleştirdikleri çeşitten bir manken kafası. Sabina'nın perukalığında peruka değil de bir melon şapka boy gösterirdi daha çok. Büyük babamın şapkasıydı dedi gülümseyerek. Teresa'nın yalnızca beyaz perdede gördüğü çeşitten siyah, sert, yuvarlak bir şapkaydı. Charlot'un giydiği çeşitten bir şapka. Sabina'nın gülümsemesine karşılık verdi. Şapkayı kaldırdı, eline aldı. Bir süre inceledikten sonra bununla fotoğrafını çekmemi ister misin dedi. Sabina bu düşünce karşısında epeyce uzun bir süre güldü. Teresa melon şapkayı yerine bıraktı, makinesini aldı ve fotoğraf çekmeye başladı. Bir saat kadar fotoğraf çektikten sonra birden çıplak fotoğrafını çekmeme ne dersin dedi. Çıplak fotoğraf mı diye güldü Sabina. Evet dedi Teresa, önerisinin üstüne daha çok basa basa yineleyerek çıplak fotoğraf. Bak buna bir içki ister dedi Sabina, bir şişe şarap açtı. Teresa elinin ayağının kesildiğini hissetti. Ansızın dili tutulmuştu. Bir anda Sabina elinde içkisi odada bir aşağı bir yukarı dolaşıyor, harıl harıl küçük bir kentin valisi olan büyük babasını anlatıyordu. Sabina onu hiç tanımamıştı. Ondan geriye sadece bir melon şapkayla üzerinde küçük kentin ileri gelenlerinin doluştuğu platformu gösteren bir fotoğraf kalmıştı. Bunlardan biri büyük babasıydı. Orada, o yüksekçe yerde ne işleri olduğu belli değildi. Belki bir törende görevliydiler. Bir zamanlar kendisi de resmi törenlerde melon şapka giymiş bir arkadaşlarına, başka bir ileri gelene dikilmiş bir anıtı açıyorlardı. Sabina melon şapkayla büyük babası hakkında konuştu, konuştu, konuştu. Sonunda üçüncü bardağı da boşalttığında hemen dönüyorum deyip banyodan sıvıştı. Bornozuna sarınmış olarak çıktı banyodan. Teresa fotoğraf makinesini kaldırdı, gözüne dayadı. Sabina bir anda açtı bornozu.
22. Bölüm. Fotoğraf makinesi Teresa için Thomas'ın sevgilisini gözlemeye yarayan mekanik bir göz, hem de kendi yüzünü ondan gizleyecek bir peçe görevi görüyordu. Sabina'nın üstündekilerini tümüyle çıkarabilmesi için epey bir zaman gerekti. İçinde bulunduğu durum beklediğinden biraz daha çetin çıkmıştı. Birkaç dakika poz verdikten sonra Sabina Teresa'nın yanına gitti ve şimdi sıra bende, ben senin fotoğrafını çekeceğim, soyun dedi. Sabina soyun komutunu Thomas'tan o kadar çok duymuştu ki artık belleğine kazınmıştı bu komut. Şimdi ise Thomas'ın metresi Thomas'ın karısına aynı komutu veriyordu. İki kadın o büyülü sözcükle bağlanmışlardı birbirlerine. Thomas'ın kadınlarla giriştiği masum sohbetleri birdenbire erotik olaya dönüşmekte kullandığı yöntem buydu işte. Okşamak, güzel sözler söylemek, yalvarmak yerine hiç beklenmedik bir anda yumuşak ama kararlı, otoriter bir tavırla komut veriverirdi. Üstelik de uzaktan. Böyle anlarda karşısındaki kadına hiç dokunmazdı. Bunu Teresa da sık sık kullanırdı ve çok yumuşak bir sesle de söylese fısıldasa da komut komuttu. Boyun eğmek Teresa'yı tahrik etmekten geri kalmazdı. Sözcüğü o anda yeniden duymak boyun eğmek arzusunu daha da güçlendirdi. Bir yabancının isteğini yerine getirmek özel bir delilikti. Komut erkekten değil kadından geldiği için şu durumda daha da baş döndürücüydü üstelik. Sabina fotoğraf makinesini Teresa'nın elinden aldı. Teresa soyundu. Orada Sabina'nın önünde çıplak ve silahsız durdu. Sözcüğün tam anlamıyla silahsız. Yüzünü örtmek ve bir silah gibi Sabina'ya yöneltmekte kullandığı araçtan yoksundu. Tümüyle Thomas'ın metresinin elindeydi artık. Bu güzel boyun eğiş Teresa'yı esritti. Sabina'nın karşısında çıplak durduğu an hiç sona ermesin istedi. Sabina da durumun garip çekiciliğini hissetti galiba. Aşığının karısının alışılmadık bir uysallık içinde karşısında tir tir titreyişinin çekiciliği. Ama 2-3 kere deklanşöre bastıktan sonra neredeyse bu büyülü çekicilikten ürkmüş de onu bozmak istermişçesine yüksek sesle gülmeye başladı. Teresa da ona katıldı ve iki kadın giyindi. 23. bölümde bırakıyoruz.